Merhaba arkadaşlar. Size acil bir video çekiyorum. MEB'de örnek yazılı soruları yayınlamıştı arkadaşlar. Orada bir tane soru gördüm. Çok hoşuma gitti. 11. sınıf gazlarla ilgili bir soru. Bunu size çözmek istiyorum. Hocalarınız sorarsa işinize yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Soruyu bir okuyalım. Şekildeki sistemde 68 santigrat derecede su üzerinde toplanmış 1.75 atm basınç yapan argon gazı. Sonra su buharı, ideal pistonlu kapta da neon gazı bulunmaktaymış arkadaşlar. Şekli anlatmış bize. Sabit sıcaklıkla kaplar arasındaki musluk açılıp sistem tekrar dengeye ulaştığında ideal pistonun nerede duracağını işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. Ve 68 santigrat derecedeki suyun buhar basıncında 190 milimetre civa, yani 0,25 atm olarak, atmosfer olarak vermiş. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar normalde kapların birleştirildiklerinde uyguladığım sistem şuydu, hatırlarsınız. P1 V1 birinci kaptaki PV çarpımı, ki bunu mol gibi düşünebiliyoruz. P2 V2 ikinci kaptaki PV değerleri ve P son V son da son durumdaki. Tabi varsa üçüncü kap, dördüncü kabı da ilave edebilirdik. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir kere şu sıvının hacmini ihmal ediyoruz. Gazın hacmini 2 litre olarak alıyoruz. Yani bu 2 litre kabın hacmi değil de buradaki gazın hacmi olarak düşünüyoruz ve yazıyoruz, bakın 2 çarpı 1.75 diye yazdım burayı. Tabi hacmine 2, basıncına 1.75 yazdım. Diğer tarafta ise piston bu halde dengedeyse arkadaşlar buradan yapılan bir atmosferlik basınca karşılık neonun da bir atmosferlik basıncı vardır. Çünkü dengedeyse sağdaki basınç soldakine eşittir. Burada 1 çarpı 1 diyorum. Aralıklar zaten eşit diyor. 1 litre olarak alıyorsunuz. Ve burada önemli olan şu arkadaşlar. P sona ne yazacağım? Eğer su buharı olmasa idi P sonu direkt dış basınca eşitlerdim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmazdı. Ama buradaki P son, bakın şuraya yazıyorum. P son eşittir İçerideki gazların basıncı artı buharın basıncı diye ifade edilir. P son 1 olacak. Evet. Dış basıncı eşit olması lazım. Çünkü piston nerede durursa dursun şu işaretlediğim içerideki basınç, şurada piston diyelim burada dengede durursa dışarıdaki basınca eşit olacak. P gazı bilmiyoruz. Gazların yaptığı ortak basıncı bilmiyoruz ama buhar basıncının 0,25 atm olduğunu bize vermişti. O halde P gaz ne oluyor bakın? İçerideki gazların basıncı 0,75 oluyor. Heh, şimdi içerideki gazların basıncı 0,75. Bir de buhar basıncı var 0,25. Ne oldu içerinin basıncı? 1 atm. Bu da dışarıya eşit oldu. O yüzden buraya 0,75 yazılır. V sonu böylece buluruz. Bakın şurası 2 çarpı 1,75 3,5 yapar arkadaşlar. Bir de buradan geldi. 4,5 eşittir 0,75 çarpı V son.
Tabi bu oranı yaptığınızda da şunun 6 kat olduğunu görüyorsunuz. Bakın 0,75'i sadeleştirdiğimizde 6. V son eşittir 6 litre olacak. 6 litreyi hesaplarken de şuradaki fazlalıkları silerek konuşayım. Bakın 6 litreyi nasıl görüyorum? 2 litre zaten burada var. 1 litre de burada var. 3. B'ye geldi 4. C'ye geldi 5 ve D'ye geldi 6. O halde pistonumuz en son ne yapıyormuş arkadaşlar bakın. D noktasında duruyormuş. İşte bu soru böyle çözülecek arkadaşlar. Başarılar diliyorum. İnşallah işinize yarar. Bugünlerde yazılılar başlamıştı. Hoşça kalın arkadaşlar.